Efendim Icardi'siz kazanıyorum, Zaha'sız kazanıyorum, Abdülkerim'siz kazanıyorum, Boey'siz kazanıyorum, Torreira'sız kazanıyorum ya. Sonuç olarak hep kazanıyorum hocam, hep kazanıyorum ya. Aşırı seksiyim ya. Gerçekten de var ya, bu sene çok seksiyim, müthiş kazanıyorum. Sürekli kazanıyorum hocam. Bambaşka bir hale geldim. Bu sezon tüm rakiplerimle cinsel seks yapıyorum hocam. Müthiş oldum gerçekten. Nasıl yeneceksin ki? Yenemezsin ya. Ağzının ortasına tuvalet terliğiyle vurduğumun. Teyzemin evlatları, dilerseniz ben arkadaşın dediklerini Türkçe'ye çevireyim sizlere. Efendim Kazımcansız kazanamıyorum ya. Taylansız, Emre Akbabasız, Emre Kılınçsız kazanamıyorum. Belhanda'sız kazanamıyorum ya. Sonuç olarak eski oyuncularım olmadan kazanamıyorum. Ayrıca hiç seksi falan da değilim. Eski oyuncularım olmazsa hiç kuşum kalkmaz. Galatasaraylı Emre Belözoğlu varken nasıl yeneceksin ki? Yenemezsin. Oğlum bir şey soracağım. Aynaya falan bakarken hiç korkmuyor musun lan? Hani yüzün falan yok ya. Nerede yüzüm lan lan? Bu nasıl bir yüzsüzlük lan? Ulan Rize'den o golleri yiyen Tarık. Senin eski kalecin değil mi lan? He? Emre Belözoğlu iki sene öncesine kadar senin efsanen değil miydi lan? He? Alo ben Emre abim diye burada dalga geçmiyor muydun bizimle? Ulan adamın beyninin içinde bulgur pilavı var resmen lan. Bir iki dakika şu sikko tartışmalarınızı bir kenara bırakır mısınız lütfen? Önemli bir sorunum var da teyzemin evlatları olarak bana yardımcı olur musunuz? Teşekkürler. He. Şimdi teyzemin evlatları, ben bu bizim Santos hocayı çözemedim. Bu adam bok gibi mi oynatıyor, doğru mu oynatıyor? Ben bir türlü anlamadım. İlk yarıyı izledim, hemen Mezarlıklar Müdürlüğü'nü aradım. Dedim bu adam ölmüş, acilen bu adamı gömmemiz lazım dedim. İkinci yarıyı izledim. Dedim bu adamın daşaklarına beton yetmez la dedim. Kim oğlum bu adam? Bence adam iyi hoca teyzemin evladı. Sadece biraz sabretmen lazım. Bak ben mesela Abdullah Hoca'ya sabrediyorum. Evet bazen gerçekten de ölüm gibi oluyor ama sabrediyorum. Bak mesela iki maçtır gol yemeden kazanıyorum. Sabır akrabam, sabır. Sabır da bir yere kadar lan. on sene oldu amına koyayım lan. on sene oldu be. Sabır taşı olsa çatlar be. Neler çekiyorum ben neler, farkında mısınız siz? Rize'de oynadığım maçı gördünüz mü? He? Zemini gördünüz mü? Her taraf çamur deryası, bataklık, sular, seller. Artık bir yerlerden timsah çıkacak sanıyorum. O kadar çamur vardı her yerde ya. He, lan ekran başında izleyenler maçtan sonra duş aldılar lan. O kadar kirlenmiş hissetti insanlar kendini. Öyle bir zeminde oynadım. Ulan General Harington kupası daha iyi zeminde oynanmıştır amına koyayım. Neler çekiyorum lan ben? Sabırmış. Ne sabrı be? Sabır çok önemlidir akrabam. Bak ben on beş senedir sol bek bulamadım. on beş sene boyunca sabrettim, sabrettim, sabrettim. Sonunda Derrick Köhn gibi müthiş bir sol beke kavuştum. Adam efsane ya. Adamı izledin mi? Müthiş bir sol bek ya. İnsanın iyi bir sol bekinin olması ne kadar güzel bir şeymiş lan. Ah lan ya, bu adamı nasıl UEFA listesine yetiştiremedik? Nasıl ya? Aslında şey varmış la, U E F A'nın kurallarına göre eğer bir oyuncum vefat ederse Derrick Köhn'ü listeye yazabiliyormuşum. Aklıma biri geliyor aslında. Ndombele.
Ben diyorum ki onu ben vefat ettireyim. Zaten ölmüş o. Toprağı bol olsun onu, çok güzel. Sen öleceksin kardeş. Sen öleceksin ki biz yaşayalım. Bu Santos hocanın bir iki akrabasıyla görüştüm. Diyorlar ki hocanın en sevmediği şey takımının gol atmasıymış. Nefret ediyormuş adam, gol atılmasından nefret ediyormuş. He. Bu yüzden en sevdiği rakam sıfırmış. He. Hep istermiş ki maçlar sıfır sıfır bitsin. He. Bu yüzden bizim Semih'in falan kadro dışı bırakacakmış lan, gol atıyor ya. Böyle biri kaleye şut çektiğinde sanki bunun etini çekiyorlarmış. O kadar böyle canı yanıyormuş, sinir oluyormuş. Adam çok değişik bir adam ya. Tamam bak üç maçtır gol yemiyorum. Bu çok güzel bir şey de gol atana kadar da canımız çıkıyor la. Şş, o değil de benim Thomas Meunier nasıl perf. Yeni aldığım sağ bek. Efsane bir oyuncu lan. Üçüncü maçında üçüncü asistini yaptı koçum benim be. Ulan hakikaten bu futbol denilen şey kaliteli oyuncularla çok güzel bir şey ya. Ah ulan ah, birkaç tane daha kaliteli oyuncum olaydı. Ne olurdu mesela birkaç tane daha kaliteli oyuncun olsaydı? He? Al benim takımımın hepsi kaliteli oyuncular üzerinde kurulu. Ne oluyor yani? Sonuç, adam her bir Anadolu kulübüne bir tane oyuncusunu yerleştiriyor. Ondan sonra da vur patlasın, çal oynasın. Tabii ya. Adamın eski oyuncuları ona karşı oynarken beyniyle kalbi arasında çelişki oluyor. Benim eski oyuncularım bana karşı oynarken beyniyle çükü arasında çelişki oluyor. Nasıl yapacağım? Benim eski oyuncularım varsa senin de yeni hakemlerin var akrabam. Hem onlar daha etkili değil mi? Teyzemin evlatları federasyon bu akşamdan itibaren V A R kayıtlarını yayınlıyormuş. Haberiniz olsun, bir dinleyin bakalım neler çeviriyorlar. Hiç hoşuna gitmedi bu durum değil mi? Kim bilir gizli gizli ne konuşuyordunuz. Ulan sen var ya sen. Neyse teyzemin evlatları bana müsaade. Ben bir Sparta Prag'a koyup geleceğim. Adam dün maçtan sonra diyor ki bu takımın en iyi oyuncusu Necip diyor. Evet. Gel de çıldırma. Gel de bu olaya boydan girme. Necip diyor. En iyisi Necip diyor. Dünya para vermişiz. Muçi almışız. Musrati almışız. Semih var, çılgın atıyor. Diyor ki bu takımın en iyisi Necip. Evet. Neden Necip? Çünkü Necip gol atmaz. Necip sadece defans yapar. Evet. Cristiano Ronaldo'yu kadro dışı bırakan adam Necip aşığı çıktı. Evet. Bir de bana diyorsunuz ki niye tiner kullanıyorsun? Niye? Nasıl, ne kullanayım? Hı? Tiner yerine ne kullanayım? Tinder mı? He? Tinder bak görüyor musun? Çocuk aklıma geldi. Çocuğu Tinder kullanıyor diye kadro dışı bıraktılar, görüyor musun? Çocuğu resmen sola kaydırdılar ya lan. Aha.